<coughs> Merhaba sevgili dostlar. Merhaba. Ee, dur şimdi videoya aslında <coughs> videoya böyle girmek istemedim. Aslında kaç günden beri video atamıyordum. Dedim ki kaç günden beri video atamıyorum, bir atayım dedim. En son video sekiz dokuz gün önce çektim. Yani o zaman sezon bitmişti. Sonra yeni sezon geldi. Yani <laughs> neyse arkadaşlar. Yani şaka bak arkadaşlar, en azından bir günü, yani yok bir gün değil lan. En azından bir haftayı tatil olarak geçirdik. Bir hafta bitti. Bir haftayı bitirdik. Vallahi çok iyi oldu vallahi ya. Bugün ne? Ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sadece arkadaşlar botlar versus ben yapacağım. Tek. Bot versus ben. Yani böyle bir şey. Böyle bir video olacak ilk kez. Yani yarın da arkadaşlar video gelirse gelecek arkadaşlar bir tane video. Daha emin değilim. Emin değilim. Yarın ne gelirse bir tane video gelecek. Evet. Bu arada arkadaşlar e, geçen günler mega kutu açtım. Mega. Mega değil, mega. Parlak mega leon çıktı. Tabii hayırlı olsun alırım. Bu dakika etiketleyip hayırlı olsun alırım. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Bugün arkadaşlar botlarla botlar bot versus yapacağız arkadaşlar. Yani bu yapacağız. Yani şöyle bir de şöyle yapacağız. Eğer yenilirsek o karakter gidiyor artık. Böyle bir şey. Yenildiğinde bu karakter gidiyor yani. Elimizdeki karakter gidiyor. Olabildiğince kazanmaya çalışacağız. Olabildiğince şey yapmaya çalışacağız. Bu kadar basit. <clears throat> Karakter gitmemesi için olabildiğince şey yapmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Ben Leon'la gireceğim. Bir ya da Leon'la mı? Neyse Leon'la gireyim. O zaman başlayalım bakalım. Yani arkadaşlar şuradan eğer ben tam oyuna girerken abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir elli elli abone falan olalım. Böyle yakında eğer eğer yakında böyle canlı yayında falan açarız. Zaten oradan da olalım ya biraz. Oradan da biraz olalım.
Evet.
About to speed run this game.
<laughs> Yani botları. Lan. Lan oğlum. Of, neyse. Bana da atamıyorum ki. Ya atarım zannettim de atamadım. Allah, bu Leon gidecek ya elimizden. Bu Leon elimizden ilk kez gidecek vallahi. Ya ben ilk maçı kazanırız dedim de kazanamadık ki. <clears throat> He, sorun yok. Öyle ilk kez Leon gidecek elimizden. Lan oğlum öleceğim. Allah'ım. Yanlış yapıyorum. Hadi bakayım. Şöyle beleşten bir gol atalım yani ilk kez. Şu bu, bu zaten beleş. Turn up to eleven. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bence Draco da güzeldi. Evet, şöyle trick shot. Şöyle trick shot ve güzel. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ben neden Leon seçtim ben de bilmiyorum ama Leon oynamak çok zor olacak şimdi. Evet. Leon oynamak birazdan çok zor olacak. Zaten şöyle bir şeyler yapalım. Ben neden Leon seçtim onu da ben de bilmiyorum ama. Evet. Aha Mo var. Dedi. Zor. Evet. Ya bir yandan şu bir öldürdük mü? Uy. Neyse. Lan bu nasıl girdi lan? Benim.
Let's see what's buzzing.
Allah'ım. Çok zor.
Hadi bakayım. Vurma bana. Sen. Sen top verdim. Lan! Allah'ım.
Let's see what's buzzing.
Top vereceğim dedim, kaybettim. Atar atar. Atarlar illa ki atar. Hayır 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 hayır. İşte bu yüzden zor ya.
What's buzzing?
Ya ben ne yaptım? Ya ben sana Allah'ım. Ya ben aslında Leon arkadaşlar. Oynayalım. Edgar. Edgar kolay ya. Kolay kolay yenil yenilmeyiz. Yenilmeyiz. ikiye iki zaten kolay kolay yenilmeyiz. En azından dörtlü beşte yemek yenilebiliriz. üçte yenilmeyiz oğlum. üçte yenilmeyiz ya be. Zor değil.
I can't believe I have to do this. Don't be salty.
Uy. Ver ver. Allah'ım. Sanki bir kötü rüya ağlarım aman Allah. Ya abicim. Gözümü açtım gördüğüme
Wow, hardcore.
ya. Gözümü açtım gördüğüme inanmadım.
You can't make me.
Aslında Edgar seçmeyeceğiz.
Now everyone
Ay.
So awesome.
<laughs> Bu nasıl?
Big yikes.
As. What the hell? What the hell? Gözümü açtım gördüm, inanmadım.
Ooh, great. Now everyone
Sanki bir o gol olsaydı. Allah, o gol olsa çok güzel olur valla.
Big yikes.
Artık botlar çok iyi oynayabiliyor oğlum. Neden, ne alaka, nasıl?
Helal lan. Bu maçı da kaybetseydik ya ne derdim ha. Zaten Edgar'la oynuyor zaten. Edgar kolay bir karakter de. Ya Edgar aslında seçmeyecektik burada ya. Valla. Edgar aslında böyle yasaklı savaşçılar olacaktı da. Ben yasaklı savaşçılar seçmedim. Ben de bilmiyorum. Ya kolay çünkü Edgar'la oynamak kolay çünkü de. Easy peasy kolay. Ama işte.
Can't believe I have to do this.
Easy on. Ha, öl.
So awesome.
Vur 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 vur. Lan. Lan o vuramadım ya. Gözümü aç. Bir de bunun daha dörtlüsü var, beşlisi var. Ya dört beşli de bir şey olmaz da.
Great, now everyone
Ben attım zaten golü ilk. Edgar aslında yasakta olacaktı da.
back on the grind. I'm lagging.
Bitti. Oh, çok iyi, kolay. Easy peasy, relax easy. Ha, bence bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yani sayılmazsa sayabilmez sayılsın bence. Çünkü Edgar bence çok kolay olacak çünkü öbür türlü. Yani say tamam hadi bir maç sayılsın Edgar. Şu anda yani Edgar sadece bir maç sayılsın o zaman. Tamam. Çünkü Edgar çok kolay oynayacak. Bir maç sayılsın. Neyle oynayalım? Neyle oynayalım? Gel oynayalım Gale'la. Ay. Ben bir oynayacağım ya. Gözümü açtım, gördüğüme inanmadım. Gözümü açtım, gördüm, inanmadım. Sanki bir kötü rüya. Ay. Lan gidiyorlar. Lan gitme. <laughs> Gitme lan. Oh my god. Ben neden böyle bir hata yaptım ben?
Abi ya çok zor. Şey zaten sanki gerçek oyuncu gibi oynuyor oğlum. Şeyde baksana. Çok grif var karşı takımda. Şeyde bak ya. Gerçek oyuncumuş gibi oynuyor yani. üç üç. Artık gitti be Allah. Ben daima seçeceğim abicim ya burada. üç üç. Bakalım bugün kim alacak maçı. Maçı inşallah biz alırız ya valla. Gördüğüme inanmadım. Hep atıcıyız ya. Abi maçı net kaybettik. Easy peasy olduk. Lan git. Easy peasy olduk. Aha helal lan sana. Ya oğlum. <laughs> Maçı kaybederse çok kötü olacak ha. Sanki bir... Lan o nasıl girmedi ya abicim? Of of. O nasıl girmedi lan? Hala. Sanki bir bizim maç kazanmamız lazım. Hadi ya maç. Helal. Helal helal. İşte bu be gol derim ya. Çok iyi gol var. İşte ben buna gol derim oğlum.
Evet arkadaşlar, az önce e, kaydı kapattım. Bir şey oldu, o yüzden yaptım. Şimdi açtım tekrar. Az önce maçı kazandım. Ben size şöyle de göstereyim. Maçı gördüğünüz gibi kazandım bile gördüğünüz gibi az önce. Ee, o yüzden gösteremedim. Şimdi ise şimdi ise beşe beşe geçeceğiz. Kaç beşe beş. Şöyle tamam. Kaç dört değil mi? Evet. Hadi bakalım. dörde üç. Oğlum dörde üç de çok değişik ha. Bir de Dynamite'de oynuyoruz ha biz de bir de. Hadi bakalım. Yani. Yani. Evet. Gözümü açtım, gördüğüme inanmadım. Sanki bir kötü rüya, ağlarım ama. Ay, oha lan. Tam üst üste. Üst üste. Üst üste ulti attı. Nasıl attı lan onu? Ben de bilmiyorum. Hadi bakayım. Hop. Hadi bakayım. Helal lan sana. Gol gelir mi? Hadi bakayım. Gözümü açtım, gördüğüme inanmadım. Oğlum ben niye aklıma bu şarkı çalıp duruyor ya? Neyse. Neyse bu maçı da kazanacağız gibi duruyor lan. <laughs> Dynamite Messi golü. Hadi bakayım. Ay. Oğlum bu nasıl? Yakında arkadaşlar e-spor kulübü açacağım. Gelirsin. Gelirsin.
Uy, bunu biz neyiz lan? Ba. Dolandırıldım la. Ve Uha beş üç oynayacağız, hadi bakalım. Hadi baby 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 de baby de baby de psikolata psikolata. Lan beş üç oynamak da ne demek lan? Yuvarlası. Çok güzel. Boom. Tamam. Güzel geldik. Bırak. Hadi baby. Ba. Koş koş at at. Kapat. Aa, o gole gidecek ya. Yapma be. Maç kazanır. O gole illa gidecek. Lan bana. <laughs> Bizim pil oyunu sattı. Oynamıyor ki. Bizim pil oyunu sattı da oynamıyor. Hadi bakayım. Gitmiyor işte ya vallahi. Kaç tane hiper şarj kullandım? Kaç tane? Kaç tane ulti kullandım? Hala daha alan. Of of. Maçı net bu arada. Net kaybettik bu maçı ya. Maçı aa, hak ettik yani kaybetmeye. Hak ettik yani. Ya vallahi. <laughs> Hak ettik ya. Gerçekten hak ettik bu arada maç kaybetmeye. Çünkü bundan sonra hiç dönmez. Gelin sizi ben bir döveyim.
Ya hak ettik yani. Kay kaybetmeyi hak ettik bu arada. on ikiye dört oynamışım. Ve bir gitti artık. Ne seçelim? Artık bundan sonra güçlü karakterler seçeceğiz abi. Yani. Edgar değil. Ve ne seçebiliriz? Leon oynayamayacağız artık. Mina mı seçsek lan? Yok yok. Ben Gale seçeceğim abi. Şöyle. İki kişi yapalım. dörde beşe dört oynayacağız. Çok iyi. Artık bir beşte beş dört kişi. <laughs> Şaka şaka. Bu çok zor ya valla. Bizim takım biraz zor. Bizim takım gerçekten biraz zor. Bizim takım gerçekten çok zor gibi bir şey. Gerçekten çok zor. Bu maçı da yine kaybettik bu arada. Ben kaybettik. Tam bir daha bunu oynayamayacağız. Oh, son anda tuttum lan. Ya bu maçı da kaybettik. Diğer maçı kaybedeceğiz o zaman. Helal lan hadi. Bak verdim. Çok ya çok zor. Alırız da zor. Yine biraz zor. Lan gidiyoruz. Lan Colette. Ver şunu. Ah, ha, ha. Çok donuyor, çok kasıyor. Aldık aldık bu maçı aldık.
Al işte. Aldık. Dediğim gibi. Bitti. Yes. Bitti be. Vallahi çok zorladılar bu arada ya. Karşı taraf çok zordu. Ne yani? Zordu bu arada gerçekten. Yani abartmasak da zordu. O zaman bir tane kaldı. En azından bunu, bunu da bonus olarak koyalım. Yani bunu da bonus olarak koyalım. Bonus olarak da yani bunu bonus olarak koyalım artık. Bonus olarak da en sonunda bir tane de Edgar seçelim. Yani o zaman Edgar'la kapatalım değil mi? Şeyi. O zaman da Edgar'la artık e, bu, ma bu maçta kazanıp kapatalım. Belki ya da kaybeder. Yani ne yaparsak artık. Son olarak da böyle şeyler yapalım.
I could do this if I wanted to.
Artık kaybeder miyiz bunu? Oha. Ver ver ver. Oy. Bitti. Kolay. Yani son kez Edgar'la oynadım. Oynayacağım, oynadım aslında da. Aslında bir daha Edgar'la oynamayacaktım. Çok iyi. Oha. Ben, ben, ben bilerek öldüm bu arada ya. Gol olur mu? Bir gol gelir ya.
I have to do this.
Gelmez mi? Allah bela. Herkes ölmüş. Ve hatta iki dakika maç bitti. Ah. <laughs> İki dakikada maç bitti ya. Neyse. Arkadaşlar o zaman videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. elli abonede çok az kaldı. Biraz da daha çok orada. elli abone olalım bir yandan arkadaşlar. Şöyle beni arkadaş eklemek istiyorsanız Y T DarknessNinja ekleyerek de ekleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Bay bay diyoruz.